Bakın arkadaşlar, Suat'ın hesabını çaldım. <laughs> Oğlum şaka lan, şaka, çalmadım oğlum. Su yerde dakika lan. Bakın arkadaşlar, şurada yazdım. Yazdım şuraya Suat Ken diye. <laughs> Aldım yani. Suat Ken yazdım kullanıcı yükle yazarak. Ve <laughs> sizi kandırdım. <laughs> Bakalım, çok merak ettim acaba neler varmış. Oh wow. Oh. Çok güzel lan. Nasıl yanıyor lan bu? Gitti. Hayır. Kiminki yüklendi? Hayır. Suat'ınki gitti. Hayır. Ne lan? Bak erkek çıkarsa vallahi döveceğim bunu. Yok, çıkmadı. Ya bu da erkek, erkek bu. Erkek gel bakayım buraya. Seni iteceğim. Yani en çok küçük güldüğüm karakter ya. Suat kanka, yanlış anlama, çalmadım hesabını. Hatta kanıtı da var. Göstereyim, dur lan. Bak kendi hesabım. Ragdoll Engine'ye girdim. Burada yazdım kullanıcı yükledi. Hatta yazayım tekrar. Suat. Bak şimdi sonraki oyuncu olarak çıktı Suat Kın. Suat Kın. Yani karakter güzel değil mi lan? Geri geldi, geri geldi. Evet, geri geldi. Kaç Robux'muş lan? Şu şey kaç Robux? Kaç liramış? 25'miş. Alırız, yaparız aynısını. Benim kıyafetim var, sadece bana bu lazım bir de. Bu kaç lira? 100. Tamam, 160 Robux'la 160 Robux alacağım için. Tamam. 125 olacak o zaman. 125 Robux gider. O iyi en azından.
Yürü git lan, benim kankamın şeyini alamazsın. Benim kankamın şeyini alamazsın. Yürü git. Benim kankamın bura. Benim kankamın şeyini alamazsın. Yürü git. Bomba patlatırım. Kaç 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 kaç. <laughs> Gitti gitti. Görüşürüz. Gene geldi ya, gene geldi. Gene geldi, bir git ya. Ah, gitti sonunda. Kaç kaç kaç. İstediği karakteri alsınlar. Kendiminkini de yazacağım oraya. Bakalım kimler benim karakteri alacak. Porra. Gamer Turkeito. <laughs> Sonra benim varım. <laughs> Hemen Suat'ın şeyinde en çok bu karakteri beğendim. Çünkü maske takınca çok komik <laughs> gözüküyor. Şimdi de gözüküyor komik. Maskesiz de komik gözüküyor da. Oh, attım seni. Git. Git, benim şeyimi alamazsın. Hayır. Hayır. Git. Hadi ama hadi. Hadi ben ne zaman geleceğim? Şişko geldi, şişko. Hadi artık, hadi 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 hadi. Hadi. Ya sen kimin karakterini yere düşürürsün ha? Gel lan buraya. Gel bakayım. Heh, benimki geldi. Yeah boy. Benim şeylerime bakın. Bu karakterde normalde şey var ama herhalde şey kalktığı için. Ben o karakterlere bak lan. <laughs> Ne saçma karakterler var. İçinde woman bile var lan. Kız arkadaşım olduğu için. Yani Hatice değil, Hatice değil. Hatice değil, başka biri. Hatice diyorsanız yürü git lan. Ana benim karakteri aldı. Yürü git, sen Robux'lusun zaten. Yürü git. Yürü git lan, Pepsi bir alma bari. Pepsi bir istemiyorum da ne yaptım? Lan benim karakter nereye gitti? Ya bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Anam. Sen hayırdır? Hayırdır kardeş? Heh, kaç hemen kaç. <laughs> İçindeyken hayır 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 kalk. Hayır.
Ah. Olamaz. Olamaz. Suat'ın karakterini kurtaramadım. Hayır. Hadi kalk ayağa kalk. Hayır, alacaklar beni, götürüyorlar. Hayır, olmaz. Olmaz. İzin vermiyorum. Hayır. Hayır. <laughs> Kaçtım. <laughs> Ne işe yarıyor? Neymiş bu? İçtim. Ana, büyük oldum. Büyük Suat. Gelin lan buraya, ben bir zombiyim. <laughs> Ben artık bir Spider-Man'i de yeneceğim. Gelin lan buraya. <laughs> Başka ne varmış? Hiçbir şey. Diğerleri de Robux'la alacağız. Gelin lan buraya. Anam. Ana. <laughs> Ne oldu lan az önce? Tekrar gideceğim. Aa, bitti. Elimizde tutalım da. Ana, başka bir şey geldi. Neymiş bu? Oh. Ana. Kafam büyüdü. Ana. Ana. Bebek oldum ya la. Ana. Bebek oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Suat kafası büyük oldu ve bebeğe dönüştü. Ya yürü git be. Hep bomba koyuyorsunuz. Bunlar da hep bana taktı kafayı he. Konum hacklerim sizi lan. Hiç kimse Suat'ın karakterine vuramaz. İzin vermiyorum. Git lan. Bombalama zamanı. Kaç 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 kaç. <laughs> Daha onu nereye götürdüm? Ona orası nereye? Ben de gideceğim oraya. Ben de gideceğim. Suat'ın karakterini şeyi dönüştürelim mi lan? Animasyonunu. Ne koysak? Ya böyle daha iyi ya. Bence böyle daha iyi. Çok güzel gözüküyor böyle. Ha, götür beni merdiven. Yürüyen merdiven.
Şurada oturabilir miyim be? Şurada bir oturacağım. Ya düştüm ya. Oturmak istiyorum. Yes. Ah. Ah. Yarıldım ya. Ya abi ya, gelmek istemiyorum neyse. Şu karakterin yüzü de çok komik oldu ya. Yat. Hayır düşeceğim. Hayır. Hayır, ben şimdi kalkarsam buradan düşeceğim. Yok, düşmedi. <coughs> Hadi yat. Böyle deneyelim. Demirlerim gitti. Çok zor gibi. Bu parkur zor biraz. Hopdik. Anam anam. Anam hayır hayır. Saat gitti. Ana gitti karakter. Öldü. Artık öldü. Karakteri yok oldu artık. Hayır. Hadi. Yes. Yes, şimdi büyüyeceğim, herkesi öldüreceğim. <laughs> Gelin lan buraya. <laughs> Vah. <laughs> Bir de böyle yatalım. Giant Suat. Ana ne oldu lan Suat ana. O kadar dev oldu ki yattığı zaman bile o kadar yer kaplıyor. Ana havada. Ana. Yine bozuldu karakter. Şurada iyi. Doğru. Arkadaşlar bir de Doors TikTok hilelerini deneme videosu gelsin mi? TikTok değil ama YouTube'da yapacağız. Her şey benim için TikTok'tur. Hadi düşebilirim hadi.
Ya. Yolu. Oh, az kaldı. Az kaldı. Allah Allah Allah. Allah Allah. Allah. Oo, çok az kaldı ya. Yapamıyorum. Lan hiçbir şey göremiyorum lan bu. Ne? Ne, hiçbir şey göremiyorum ana. Nereye geldim ben? Düşmüşüm. Hayır. Hava balonu kaldı. Hayır. Hayır. Onu alacağım. <laughs> Ana. Boyum uzadı. Gelin lan buraya. Tokat atacağım. Fuah, hua, hua. Zimin. 128. Hadi be. Doğru mu? Doğru. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye bye. Bugün Suat'ın hesabını çaldık ama yalan attık size. <laughs> Kandırdık.